Merhabalar sevgili takipçilerim. Yeni bir rüya tabiriyle karşınızdayım. Rüyada yeşil renk görmek. Yeşil renk görmek rüya sahibi için güzel ve olumlu şeylere işarettir. Yeşil renk esas olarak duyguların saflığına, temizliğine ve imanlı olmaya tabir edilir. Rüya sahibi dinine bağlı, imanı tam, merhameti yüksek, hayırlı ve gerçek bir mümindir. Allah yolunda güzel işler yapar ve hayırlı duaları alır. Arkasından dua edeni, okuyup üfleyeni de çoktur. Rüyasında yeşil renk gören kişinin sağlık sorunu da olmaz. Yeşil doğayla iç içe olan kişiye ve onun her daim sıhhatte ve afiyette olmasına delalet eder. Yeşil, renkler arasındaki en hayırlı ve en makbul renklerden olduğu için hep güzeli ve iyiyi çağrıştırır. Rüya sahibine gelecekle ilgili olarak umutlu şeyler söyler. Yine rüyada yeşil renkli bir şey görmek tüm duaların ve dileklerin kabul olması anlamına gelirken aynı zamanda rüya sahibinin tüm tövbelerinin Allah katında kabul olması ve rüya sahibinin günahlarından arınması ile tabir edilir. Rüyada üzerinde yeşil bir etek olduğunu gören kişi başarı, mutluluk ve zafer anlamına gelir. Rüyasında yeşil renk etek gören kişi üstün becerileri ve başarısı sayesinde iş hayatında çok aranılan ve değer gören kişi olarak yorumlanır. Bu kişi hem hırslı hem de azimli birisidir. Hayatın her alanında güzel şeyler bulacak demektir. Rüyalarınız hayır olsun. Güzel rüya tabirleriyle buluşmak üzere. Hoşça kalın kıymetli takipçilerim.